3 senedir verim alıyorum ben buradan. Sulama imkanım çok yok. Taşıma suyuyla genelde yapıyorum. Ortalama 10 ton civarı bir su verdim. Yani tarımsal amaçlı bir göletimiz, çiçekli göleti gibi bizim de öyle bir göletimiz olmasını çok isteriz. Eminim yani köylümün ve benim daha iyi ürün yetiştireceğime, daha kaliteli ürünler çıkaracağımıza eminiz. Ama suyu kısıtlı. Evet, Chandler'ım ben bunlar. Fidanımı alırken Chandler diye aldım. Komşu bahçelerde dölleyici çok olduğu için full dölleyicisi dikmiştim ben buraya. Ben Manisa Gördes Kalemoğlu mahallesinde oturan babam Üzeyir Genç, ben oğlu Ünal Genç. Çiftçilikle uğraşıyoruz. Ben kendim özel bir şirkette Meta'da çalışıyorum. Yakında tatilde işte ceviz, büyük gelirimiz ceviz. Son zamanlarda salatalık var ama işte ceviz üreticiliğine başlıyoruz. Ceviz yapıyoruz. Yani bu kadar.